Doğa bize neler söylüyor? Ali yine bir sabah erkenden uyandı. Oh, mis gibi bir hava var. Ne kadar güzel bir gün, diyerek annesinin yanına koştu. Günaydın anneciğim. Ali'nin annesi, günaydın oğlum. Bugün pikniğe gidiyoruz. Baban alışveriş yapmaya gitti. Gelene kadar sen de hazırlan, olur mu? Ali çok sevinmişti. Koşarak odasına gitti. Hemen anneciğim. Anneciğim, yeşil tişörtümü bulamıyorum. Nereye koydun dedi. Annesi şaşırmıştı. Oğlum, dolaba yerleştirmen için sana vermiştim. Karışık mı koydun yine? Ondan bulamıyorsundur dedi. Ali bu sefer de annesini pek dinlememişti. Haklısın anneciğim. Bundan sonra daha düzenli olmaya çalışacağım dedi. Hazırlanır hazırlanmaz hemen anne ve babasının yanına koştu. Arabaya binip yola koyuldular. Ali giderken yolu izlemeye başladı. Ormanda çok güzel bir nehir vardı. Onu görmek için sabırsızlanıyordu. Ali dayanamayıp yine aynı soruyu sordu. Anne, nehiri görmeye ne kadar kaldı? Annesi, birazdan duracağız oğlum. Arabadan inince görmeye gidersin dedi. Ali beklediği gibi bir manzarayla karşılaşmamıştı. Anne, nehir neden böyle? Çok kirlenmiş. Önceden böyle değildi dedi. Annesi, evet oğlum, ben de fark ettim. Anlaşılan insanlar pek dikkatli davranmamış dedi. Çünkü nehirde çöpler vardı. İnsanlar nehri kirletmişti. Nehir üzüntülü bir şekilde, sen de mi bana çöp atacaksın dedi. Ali, merak etme güzel nehir, ben sana çöp atmam. Sen nasıl bu hale geldin dedi. Nehir, buraya insanlar piknik yapmaya geliyorlar. Piknikten kalan artıkları bana atmaya başlıyorlar. Bazı insanlar beni hiç düşünmüyor dedi. Ali kendi kendine, demek ki insanlar dikkatli davranmamış. Bu yüzden nehir eskisi gibi güzel parlamıyor diye düşündü. O arada annesi, Ali gel oğlum, her şey hazır. Yemek yiyip etrafı gezelim dedi. Ali hemen geliyorum anneciğim diye seslendi. Yemek yerken aklına bir şeyler takılmıştı. Babasına birkaç şey sormak istiyordu. Baba, bir şey sorabilir miyim? Babası, tabii oğlum sor dedi. Ali, baba bizim çevreye karşı sorumluluklarımız var mı diye sordu. Ali'nin babası, elbette var oğlum. Çevreyi temiz tutmamız ve kirletenleri de uyarmamız gerekir. Çevreye zarar verecek davranışlardan her zaman kaçınmalıyız dedi. O arada annesi, hadi bakalım yemeğimizi yediğimize göre biraz etrafı gezelim dedi. Ve hep birlikte ormanı gezdiler. Ama artık akşam olmuştu. Hava kararınca hep birlikte eve döndüler.
Akşam olup eve gelmişlerdi. Ama Ali'nin aklı hala nehirdeydi. Anneciğim, babacığım, sizinle bir şey konuşabilir miyim dedi. Annesi, tabii ki de oğlum diye cevap verdi. Ali, anneciğim, bugün nehirle karşılaştım. Çok kirliydi. İnsanlar nehire iyi bakmamış. Çöplerini de atmışlar. Çok üzüldüm ona dedi. Annesi, ya öyle mi diye cevap verdi. Ali, evet anneciğim, ben nehri parlak görmek istiyorum. Piknik yerinde hiç çöp kutusu yoktu. Oraya çöp kutusu alalım mı? Böylece nehir temiz ve parlak kalır. Annesi çok sevinmişti. Canım oğlum, çok güzel düşünmüşsün diye cevap verdi. Ali'nin babası da, oğlum bu söylediklerin beni çok mutlu etti. Çevreye karşı duyarlı olman çok güzel dedi. Ardından, bak aklıma ne geldi. Yarın gidip çöp kutuları ve boya alalım. Hepsini renkli renkli istediğimiz gibi boyarız. Piknik yerimizde her yere çöp kutularını yerleştiririz. Güzel olur mu dedi. Ali çok sevinmişti. Babacığım çok sevindim, çok teşekkür ederim dedi. Annesi, hadi oğlum uyu artık, geç oldu. Yarın çok işimiz var dedi. Ali, tamam anneciğim, sizi çok seviyorum, iyi geceler deyip heyecanla sabahı bekleyerek derin bir uykuya daldı.